Saçlarınızı evde boyamak istiyorsanız aile bireylerinden birisinden yardım alabilirsiniz. Evet hanımlar, zor şartlarda evde saçlarımızı nasıl koruruz, saç rengimizi nasıl koruruz? İşte bu sürecin daha ne kadar süreceği belli değilken saçlarımızın dip kısımları daha fazla uzayıp saç rengimizin tam anlamıyla bozulmaması için e, biz de sizler için böyle bir çözüm ürettik. Ama gördüğünüz gibi gelmiş olduğumuz noktada evde saç nasıl boyanır bunu anlatıyoruz. Peki hangi boyayı almalıyım? Ve ben evde saçlarımı nasıl boyarım? Biz cansız mankenimizle saç boyasının nasıl uygulanması gerektiğini size burada göstermek istedik. Ben bir kuaför olarak hala şaşkınım ki e, sizlere evde saç boyaması tekniklerini veriyorum. Bugüne kadar hep biz kuaförlerin kızmış olduğu bir şey vardı. Evde saç boyanmaz. Saçlarımızı uzun süre boyamazsak çok fazla dipleri çıkacağı için sonraki boyalar için bir problem olabilir. Yani renk farklılıklarıyla karşılaşabiliriz. O yüzden e, siz bu süreçte saçlarınızı evde boyayabilirsiniz. Nasıl boyarım diye sorarsanız bunun hepsini videomuzda göreceksiniz. Evet, öncelikle iyice taramış olduğunuz saçlarınızı örneğin bu şekilde bir kalem yardımıyla düzgün bir şekilde ayırdıktan sonra tepeden başlamak üzere iyice taradıktan sonra e, bu şekilde sadece gerekli olan kısma, yani diplerden uzamış olan kısma sadece o kısımlara sürerek bu şekilde. Kim derdi ki kuaförler bir gün evde saç boyamanın tekniklerini gösterecek, evde saç boyama tekniklerini sizlerle paylaşacak. Saçlarımızı boyayı sürerken düzgün ayırdığımızdan emin olarak bu şekilde sadece ihtiyaç olan bölgeye kadar ince ince tutamlar halinde saçlarımızı ayırdıktan sonra e, bu şekilde bir fırça yardımı ile saçlarımızın boyasını dip kısımlarına sürebiliriz. Bu bölümde size anlatmak istediğim aslında e, boyayı evde nasıl yaparsınız onu anlatmaya çalışıyorum, onu göstermeye çalışıyorum. Herhangi bir yerden bir saç boyası alıp, tabii ki bu kendi saç renginize uygun bir renk olmalı. E, kendi saçlarınıza uygun rengi aldıktan sonra e, saçlarınıza bu şekilde boya uygulayabilirsiniz. Saç diplerimize boyayı sürdükten sonra yaklaşık olarak otuz beş dakika bekledikten sonra saçlarımızı yıkayabiliriz.
Evet, Kozyatağı civarına yakın olan müşterilerimize bir adet boya tası, yine bir adet boya fırçası, bir adet boyadan korunmanız için boya önlüğü, yani boyada kullanmış olduğumuz şeffaf boya naylonlarından, işte sonrasında saçlarınızı boyadıktan sonra saçlarınızı uygulayabilmeniz adına bir saç maskesi, size bunların hepsini Kozyatağı civarında oturan müşterilerimizin kapılarına kadar teslim ediyoruz. Gerektiğinde boyaları hazırlanmış olarak, yani mesela bazı saçlar var, iki renk karıştırılması gerekiyor veya üç renk karıştırılması gerekiyor. Böyle durumlarda da gerekli gramaj ve ölçülerde size boyayı hazırlamış bir şekilde kapınıza kadar teslim ediyoruz.